Safiye anne. Anne evde misin? Ha, Mahir.
İyi misin sen Ayten? Rengin kül gibi olmuş. Neyin var?
Yok. İyiyim ben. Annem evde yok mu?
Yok, yoğurt pazarına gitti.
Tamam. Sağ ol.
Ayten. Senin bir derdin var, söyle bana.
Yok vallahi bir şeyim yok. Anneme acil bir şey soracaktım da ben. Ondan. Yani hususi bir şey biraz. Sağ ol. Görüşürüz.
Yavaş ol de.
Aa, aa.
Ne oluyor lan? Bırak lan!
Koşun! Mahir abiye saldırıyorlar!
Ayten evine git Ayten! Evine git! Kimsiniz lan siz ha? Kimin köpeğisin lan? Yavaş kardeşim yavaş!
Lan gene mi siz be?
Çabuk gidelim, yürü hadi.
Mahir bir şey yapmadı. O beni kurtarmaya geldi.
Sen de yürü bacım. Karakolda anlatırsınız derdinizi.
Mahir bir şey yapmadı. Ayten'i kaçırıyorlardı.